Ya beni neden öptüğünü, neden benimle birlikte olduğunu ben anlamıyor muyum sanıyorsun ha? Doruk yüzünden. Hepsi onun yüzünden. Sırf ondan hıncını alabil diye. Sırf Doruk Efendi sinirinden çatlasın ölsün diye. Bu yüzden de kendini suçlu hissediyorsun ve bunun benimle zerre kadar ilgisi yok.
Ben sana yalan söyledim. O gece sarhoş kafayla, yani onu cezalandırmak için seni kullandım belki de.
Sürpriz.
Müjgan aslında ben çalışıyordum biraz yoğunum.
Ah, paket servis olarak da kalabilir. Kafan hala dağınıksa ben gideyim.
Kafamın dağınık olduğunu nereden çıkardın?
Malum oldu diyelim. Tatlım, ben de oradaydım. Yani Zeynep'le Ozan'ın yaşadığı ateşli gece seni de gerdi gördüm.
Bir dakika, sen onların gecesini gündüzünü nereden biliyorsun?
O kadarı da malum olmadı tabii. Zeynep anlattı tatlım. <laughs> O pis muhabbetleri sadece erkekler yapmıyor gördüğün gibi. Arada biz kadınlar da yapıyoruz. Ama detaylara girmeyeceğim tabii ki. Neyse ben şansımı daha fazla zorlamayayım. Görüşürüz hayatım.
Evet, sitare çiçeği. Bugünlük sevgin tamamdır senin balıklarımız, balık kardeşlerimizin de maması. Onlar da tok, herkes tok, herkes tok. Ama biliyor musunuz sitare çiçeği ve balık arkadaşlar? Ben var ya ben mesela şu anda hiçbir şey yemezdim ama ben ta burama kadar tokum ha var ya. Niye ne onu ne, ben bir sır vereyim mi size?
Ben var ya, Meleği görünce hep böyle oluyordum. Şimdi de öyle oldum. Meleği gördüğüm zaman ben ta burama kadar tokmuşum gibi oluyor. Acaba neden öyle oluyor? Kimseye de bir şey anlatamıyorum ki ben ya. Aslında Zeynep'e söyleyebilseydim, hep anlatabilseydim, ben, ben annesini, meleğimi, meleğimi ben diyebilseydim ona ne kadar güzel olabilirdi her şey, değil mi? Her insanın bir dert arkadaşının olması çok güzel. Ama, ama Doruk var ya. Var. Var. <laughs> Artık benim ortak var ya. Ortağıma ben, ortağıma şey yapabilirim. Ortağımla konuşabilirim aslında. Arasam mı acaba?
Yalnız biraz dağınığız galiba. <laughs> Ortalığa saçılmış kağıtlar.
Sorma. Hesap kitap işleri, matematik.
Ay, bol sıfırlı hesaplara bayılırım.
Bol sıfırlı borçlar diyelim.
Nasıl yani? Ne borcu? <laughs> Senin değildir herhalde.
Sitare sana söylemedi mi? Babamdan ajansa bol sıfırlı borçlar miras kaldı. Hepsi de yabancı yatırımcılara ve tamamı döviz cinsinden. Anlayacağın ajans batık.
<coughs> Nasıl batık yani? Bir dakika bir dakika bu <laughs> zengin batışıdır değil mi? Yani böyle elli odalı yalıdan yirmi odalı yalıya düşmek gibi bir şey. Tam da en heyecanlı yerde. Z Baba arıyor. İstersen ben özel asistanın olarak cevap vereyim. Doruk Bey bu gece çok meşgul. Eğer isterseniz yarın sabah arayın.
Önemli. Efendim ortak.
Benim, benim ortak, benim ortak, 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 break, break, arkadaş arıyorum arkadaş. Ben, ben, ben bir şey duyamıyorum ama.
Buradayım buradayım dinliyorum seni.
Ortak mı? Ne oluyor ya? Ay bunlar resmen batık.
Ha, ortak, ya rahatsız ettim seni, kusura bakma ama bir, bir şeyim, bir maruzat, bir sorum olacak da benim. Ee, Allah'ın hakkı üçtü değil mi?
Bir, bir dakika dur dur ben...
Anlamadım ama hiçbir şey. Şimdi Allah'ın hakkı üçtür derken ne demek istedi?
Hani şimdi ben ya, yani şimdi ben şimdi bir kere çarşıda gördüm, tamam mı, etti bir. Sonra ajans şirketinin orada gördüm, etti iki. Demek ki Allah'ın hakkı üçse. Ee, demek ki üç, bir tane daha hakkım var benim değil mi? Ben Melek, Melek'imi göreceğim üçüncü defa olacak demek ki değil mi? Allah'ın hakkı son üçse öyle değil mi? Öyle olmayacak mı yani?
Ah be Kadir abi.
Hem hem bak bak aklıma geldi biliyor musun bak. Hem Allah'ın son hakkı üç ya, Allah Allah'ın bunun hakkı olduğu için Zeynep de üzülmez değil mi?
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bir gün şu meleğin falan fotoğrafı varsa onu göster bana. Bir yolu varsa yemin ederim kendi ellerimle bulacağım sana.
Ah ah ah. Hii. Ay Sitarecim, sen benim daha bu ayki ekstremi ödeyebilecek misin bakalım?
Söz veriyorum ortak. Söz.
Ay kim bu çenesi düşük ortak?
Çok özel ve dertli bir arkadaş.
Hmm. En sevdiğim dert başkasının derdi. Gerçi şu sonuçları görünce ben de biraz dertlenmedim değil. Yani bu sonuçlarla bizim ortaklığımız da çıkmaza girmez değil mi?
Yani bakacağız. Yarın sabah ajansta kimse yokken Sitare ile kapalı bir finans toplantısı yapacağız.
Hmm. Demek büyük gün yarın. Ne güzel.
Aa, nereye bu saatte? Ya ben otur otur kafayı yiyeceğim. Delireceğim yani. Biraz çalışayım kendime gelirim.
Ya Ozan'la ilgili mesele ne? Anlatmıyorsun da.
Boş ver ya İpek. Unutalım en iyisi yani. Konuşmaya değmez.
Zeyno, odana baktım yoktun ya. Saat daha <laughs> kargalar daha mamalarını yemeden.
Baba ben gideyim biraz çalışayım. İyi gelir.
Tamam bugün ben de seninle işe geleceğim, gelmek istiyorum ben de geleyim mi ben de?
İyiyim ben ama vallahi.
Ama yok ben biliyorum değilsin, iyi değilsin sen çünkü. Değil mi İpek? Dün, dün, dün çok üzgün değil miydi? Sonra başı da ağrımıyor muydu? Ben ben sana göz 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 kulaklar olurum ben, tamam mı?
Yemin ederim iyiyim bak. Hem hava soğuk bir de şimdi bir şey falan derler. Boş ver. Tamam mı? Sen evde dur.
Tamam peki.
Tülün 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 gibi. Ve ben ne, ne yapayım şimdi peki İpek? Madem kargalar ka- kahvaltı mama yiyecek, sokak hayvanlarına da ben mama vereyim, tamam mı? Ben buldum ne yapacağımı ben. Ben biliyorum, tamam mı? Ne yapalım artık? Çoğ çoğular biraz bekleyecekler. Yapacak bir şey yok. Çünkü ben ajans şirketine gidiyorum. Ajans şirketine gidiyorum. Orada Zeyno var hem hem de belki de Meleği tekrar görebilirim. Belki Melek gelir. Yakışıklı olmam lazım. Eğer o gün geçtiyse bir daha oradan geçer, değil mi? Evet. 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 Çok çoğular kusura bakmayın. Hay Allah. Bismillah.